İkinci orta öğretim videosuyla beraber birlikteyiz. Dün kaldığımız yerden devam edelim. Türkiye'nin ilk yerli zeka testi AZİS'tir arkadaşlar. Önemlidir. Evet. Ilısu Barajı hangi nehrin üzerinde kurulmuştur? Dicle Nehri üzerinde kurulmuştur Ilısu Barajımız. Yusufeli Barajı hangi ilimizdedir diye sorarsa Artvin yapmamız gerekir. Hayvan Çiftliği eserinin sahibi İngiliz yazar kimdir diye sorarsa George Orwell. Mart 2022 TÜSİAD'ın yeni başkanı kim olmuştur? Orhan Turan olmuştur. Hayatını kaybeden Türk lakaplı Arjantin eski devlet başkanı kimdir? Carlos Menem'dir. Hangi ülke tarafından ayda ilk kez pamuk yetiştirilmiştir? Çin tarafından arkadaşlar ayda ilk kez pamuk yetiştirilmiştir. Cumhuriyet dönemi anılarını anlattığı Çankaya eseri kime aittir? Falih Rıfkı Atay'a aittir. Kültepe tabletleri hangi ildedir? Kayseri ilimizde yer almaktadır. Matematik alanına büyük katkı sağlayan sıfırı bulan İslam bilgini Harezmi'dir. UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne eklediği Babil Tarihi Sit alanı hangi ülkededir? Irak'tadır ve önemlidir. 2022 yılına kadar bütün nükleer santralleri kapatma kararı alan devlet Almanya'dır. Oxford sözlüğüne giren Türkçe kelime simittir. Türkiye'nin ilk özel televizyon kanalı Star TV'dir. Türkiye'nin ilk bor karbür tesisi 2019 yılında nerede açılmıştır? Balıkesir arkadaşlar. Dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesi tahmin ettiğin gibi Rusya'dır. Dünyanın en küçük yüz ölçümüne sahip ülkesini sorarsa da Vatikan yapman gerekir. Evet. 2019-2023 yılları arasında kaçıncı kalkınma planı kullanılmaktadır? 11. kalkınma planı arkadaşlar. 4 yıl süreyle. 5G teknolojisini kullanan ülke Güney Kore'dir. 5G, G Güney Kore aklında kalsın. Cumhurbaşkanı imzası ile Milli Park olmaktan çıkarılan Göreme Vadisi hangi ilimizdedir? Nevşehir olmalı arkadaşlar. Akdeniz bölgesinde yer alan kayak merkezlerinden biri olan Davraz hangi ilimizde yer almaktadır? Isparta. İstiklal Madalyası alan ilk yerimiz İnebolu'dur. Diriliş şairi olarak adlandırılan 2021 yılında hayatını kaybeden şair Sezai Karakoç'tur. Avrupa'nın en büyük hibrit enerji santrali ülkemizin hangi ilinde açılmıştır? Bingöl'de açılmıştır arkadaşlar. Dünyanın en fazla petrol rezervine sahip ülkesi de Venezuela'dır.
Yaptığı bağlamalarla UNESCO tarafından Yaşayan İnsan Hazinesi Kültürel Miras Taşıyıcısı seçilen ve 2013'te hayatını kaybeden kişi Bekir Tekeli'dir. Yaşayan İnsan Hazinesi unvanını Ebru ve Hat sanatındaki çalışmalarıyla alan kişi Fuat Başar'dır. Şubat 2022 tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru için verilen 6 aylık süre kaç aya indirilmiştir? 4 aya indirilmiştir. Güncel TÜİK verisine göre en çok ithalat yaptığımız ülke Çin'dir. 2022 yılında kamu yatırımlarının sektöre göre dağılımında en çok pay sahibi ulaşımdır. 2022 Şubat tarihinde NATO ile ilişkisini bahane ederek Rusya'nın savaş açtığı ülke Ukrayna'dır arkadaşlar. Ocak 2022 tarihinde hayatını kaybeden Avrupa Parlamentosu Başkanı David Sassoli. Mısır'da düzenlenen Dünya Kupası'nda şampiyon olan milli bilardocumuz Semih Saygıner'dir. Evet, geçtik. 4 ayda 1053 kitap okuyarak Guinness Rekorlar kitabına giren 8 yaşındaki çocuk Mahir Atabey'dir. Helal olsun. Yeni kimlik kartı geçerlilik süresi 10 yıldır arkadaşlar. Japonya'nın 100. Başbakanı Kishida Fumio. Kasım 2021'de 1800 yıllık demir maske bulunan kent Hadrianopolis antik kentidir. Uluslararası Dünya Müzik Fuarı Womex 2021 Sanatçı Ödülünü hangi sanatçımıza vermiştir? Aynur Doğan. Ocak 2022 tarihinde Vittel Uluslararası Salon Atletizm Yarışması'nda 60 metrede birinciliği elde eden sporcumuz Kayhan Özer'dir. Avrupa'nın en büyük kağıt fabrikasının açıldığı ilimiz Aydın Söke ilçesi. 2021 Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda en iyi orta oyuncu seçilen sporcumuz Eda Erdem'dir. Zaten bu soru çıkmıştı diye hatırlıyorum. İstiklal Marşımız ilk defa hangi anayasada yer almıştır? 82 Anayasası arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı için yarışmaya katıldığında hangi ilin milletvekiliydi? Burdur arkadaşlar. 15 kilometre uzunluğuyla Türkiye'nin en büyük mağarası olan Pınar Gözü Mağarası hangi ilimizdedir? Isparta'dadır. Olimpiyat sporları bayrağı üzerindeki mavi halka hangi kıtayı temsil eder? Avrupa. Bu halkaların renkleriyle kıtaları bilirsen senin için iyi olur. 6G teknolojisi için uzaya uydu gönderen ülke Çin'dir. Evet. UNESCO Yaşayan İnsan Hazinesi listesine sipsi ustası olarak dahil edilen kişi Halime Özke. Huysuz Virjin lakabıyla tanınan ve hayatını kaybeden sanatçımız Seyfi Dursunoğlu'dur. İlk kadın öğretmenimiz Fatma Refet Angın'dır.
Evet, geçtik. Yunan gemilerinin yaklaşmasını engellemek amacıyla Türkiye'nin yayımladığı ve bilgilendirme sistemi NAVTE'dir. Yanda görseli var. Selvi Boylum Al Yazmalım eseri kime aittir? Cengiz Aytmatov. Kıbrıs Barış Harekatı döneminde Başbakanımız Bülent Ecevit'ti. Türkiye'nin en büyük doğal gaz depolama alanı Aksaray'dır. Tropikal meyve yetiştirebilmek için toprak kiraladığımız ülke Sudan. Atmosferin en yoğun gazlı ve en önemli katmanlarından olan en alt katmanın adı troposferdir. Önceden Şangay Beşlisi olarak anılan Şangay İşbirliği Örgütü hangi ülkenin katılımı ile sayısını 6 üyeye çıkarmıştır? Özbekistan arkadaşlar. Savaş ve Barış adlı romanıyla tanınan Rus yazar Tolstoy'dur. Braille alfabesinin mucidi Louis Braille. Kasım 2020 tarihinde kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Arjantin'in efsane futbolcusu Maradona. Galata Kulesi'nden Üsküdar'a kadar uçarak gitmeyi başardığı deneyiyle dünyaya adını duyuran Türk İslam bilgini Hezarfen Ahmet Çelebi'dir. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi Cemal Hüsnü Taray. En uzun kara sınırı hangi iki ülke arasında bulunmaktadır? ABD ile Kanada arkadaşlar. Ülkemizdeki ilk kadın doktor Safiye Ali'dir. Evet, ülkemizdeki ilk kadın avukat Süreyya Ağaoğlu. Ülkemizdeki ilk kadın pilot Bedriye Tahir Gökmen'dir. Önemlidir ilkler. Ülkemizde ilk kadın opera sanatçısı Semiha Berksoy'dur. Yine ilklerden geldi. Türkiye'nin ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen. Türkiye'nin ilk kadın pilotu Bedriye Tahir Gökmen olacak. Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğu Jale İnan. İlklere devam ediyoruz. Türkiye'nin ilk kadın bakanı Türkan Akyol. İlk kadın vali Lale Aytaman. İlk kadın başbakan Tansu Çiller. İlk kadın heykeltıraş Sabiha Bengütaş diye kadınları burada sonlandırıyoruz. Telgraf ve Morse alfabesini bulan bilim insanı Samuel Morse arkadaşlar. Türkiye'nin ilk yerli ve milli yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydusunun adı İmece olmalı. Evet, geçtik. Psikolojik romanları ile tanınan ve Cingöz Recai, 9. Harika Hariciye Koğuşu adlı eserlere sahip olan yazarımız kimdir? Peyami Safa. Bağdat'ta bulunan Beytül Hikme'nin yöneticisi olan İslam bilgini Harezmi'dir. Gazneli Mahmut'un sarayımın en değerli hazinesi dediği kişi kimdir? El-Biruni.
Tahafüt Tehafüt eseri hangi İslam bilginine aittir? İbni Rüşd. İlk göz ameliyatını yapan ve çiçek hastalığının kızamıktan farklı olduğunu keşfeden İslam bilgini Errazi, Celali takvimini yapıp Melikşah'a sunan, aynı zamanda Pascal üçgenini bulan bilim insanı Ömer Hayyam'dır. Bağdat Nizamiye Medresesi'nde baş müderris olarak görev yapan ve İhyâül Ulumiddin eserinin sahibi Gazali'dir. Modern optik biliminin kurucusu aynı zamanda El Hacen olarak bilinen İslam bilgini İbnül Heysem'dir. İhyaül Ulum ve El Musikil Kebir eserlerinin sahibi pozitif bilimlerinin kurucusu Farabi'dir. Kitab-ı Şifa eserinin sahibi İbn Sina'dır. Avrupa'da Geber olarak tanınan ve hocaların hocası olarak anılan Türk İslam bilgini Cabir bin Hayyam'dır. NASA tarafından ayda bir bölgeye adı verilen ve Risaletül Fethiye eseri bulunan ünlü İslam bilgini Ali Kuşçu. Osmanlı Devleti'nin ilk Şeyhülislam'ı olan ve Aynül Ayan eseri bulunan bilgin Molla Fenari'dir. Osmanlı Devleti'nde Kaptan Derya olarak görev yapan Kitab-ı Bahriye eseriyle tanınan kişi Piri Reis'tir. Akdeniz oyunları ilk kez Mısır'da yapılmıştır 1051 yılında. Fezleke adlı eser Katip Çelebi'ye aittir. Seyahatname eseri Evliya Çelebi'ye aittir. Mikrobu keşfeden ilk bilim insanı ve Maddetül Hayat eseriyle tanınan kişi Akşemseddin. Müreccepname eseriyle tanınan Türk plastik cerrahinin babası olarak adlandırılan hekim Sabuncuoğlu Şerafettin. 3. Murat döneminde İstanbul'da ilk rasathaneyi kuran bilim insanı Takiyüddin Mehmet. Dünya tarihinde roketle kendini uçuran ilk bilim insanı Lagari Hasan Çelebi. Ünlü Osmanlı minyatürcülerinden olan ve Cemalül Küttab adlı eseri bulunan bilgin Matrakçı Nasuh'tur. Mecelleyi hazırlayan komisyonun başbakanlığını yapan ve başkanlığını yapan Kısası Enbiya adlı eseri bulunan Ahmet Cevdet Paşa'dır. Evet, geçtim. 73'te Osmanlı Devleti'nin ilk resim sergisini açan ve bunun yanında karpuz dilimli ve üzümlü natürmort eseri bulunan kişi Şeker Ahmet Paşa'dır. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Sivas'ta bulunan Avrupalı bilim insanlarınca Anadolu'nun El Hamrası olarak bilinen Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası'dır.
Yine Nevşehir sınırlarında yer alan Güzel Atlar Diyarı olarak bilinen yer Kapadokya'dır. Bin Tanrılı şehir olarak bilinen ve Çorum'un Boğazköy ilçesinde bulunan Hattuşa'dır. Dünyanın 8. harikası olarak bilinen Adıyaman'ın Kahta ilçesi sınırlarında bulunan 1. Antiochos tarafından yaptırılmış Nemrut Dağı'dır. Güzel bilgiler. Denizli il sınırları içerisinde yer alan ve kutsal kent anlamına gelen yer Hieropolis Pamukkale'dir. Karabük il ilçesinde bulunan korumanın başkenti olarak bilinen Safranbolu şehridir. Çanakkale ilimizde bulunan Troya Savaşı'nın yapıldığı yer olarak bilinen alan Truva Antik Alanı'dır. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği yapı Selimiye Camii ve Külliyesi. UNESCO tarafından listeye alınan Konya'nın Çumra ilçesinde bulunan ve tarihin ilk şehir yerleşmesi olarak bilinen yer Çatalhöyük Neolitik alanı. Bursa ilinde bulunan ve UNESCO tarafından listeye alınan yer Cumalıkızık Köyü. İzmir ilinde bulunan ve yine UNESCO tarafından listeye alınan Bergama'dır. Celsus Kütüphanesi ve Artemis Tapınağı'nı da içinde barındıran bölge Efes'tir. Kars ili içerisinde bulunan Ebulfet ünvanı alan bölge Ani Arkeolojik alanıdır. İstanbul'un gözü olarak bilinen Ara Güler tarafından keşfedilen yer Aprodisas arkadaşlar. Bu da yine çıkarsa çok güzel bir soru olur, eleyici olur. Nisan 2021'de Avrupa Birliği tarafından tescillenen Taşköprü sarımsağı hangi ilimize ait bir üründür? Kastamonu. Ocak 2021'de Diyarbakır'da hangi Anadolu Selçuklu Devleti Sultanı mezarı bulunmuştur? 1. Kılıç Arslan. Nisan 2021'de uzaydan çekilen dünya fotoğrafları yarışmasında Van Gölü fotoğrafıyla birinci olan astronot Kate Robbins. Evet, 1955 yılında Türkiye, Pakistan, Irak, İran ve İngiltere arasında kurulan ve amacı Orta Doğu'da gelişen Sovyet nüfusunu kırmayı amaçlayan askeri ve siyasi örgütlenme Bağdat Paktı'dır. ABD'li oyun devi Zynga satılan Türk oyun şirketi Peak Games. Güreş dalında en genç dünya şampiyonu olan ve asrın güreşçisi olarak güreşen kişi Hamza Yerlikaya. MİT kime bağlı olarak çalışır? Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak çalışır arkadaşlar. 200 TL'nin üzerinde bulunan "Sevelim sevilelim" sözü kime aittir? Yunus Emre. Haftalık çalışma süresini 4 güne düşüren ülke Belçika'dır. Dünyada sadece Kahramanmaraş'ta yaşadığı keşfedilen yeni örümcek cinsine verilen ad Turco Crown.
2019 Haziran ayında hangi ülkeye uygulanan ambargo 2021 yılında Suudi Arabistan'ın kara, deniz ve hava sınırlarını açmasıyla son bulmuştur? Katar arkadaşlar. Ocak 2021 yılında ABD'nin Florida eyaletinde bulunan hangi üs bölgesinde Türkiye'nin 5. nesil haberleşme uydusu TürkSat 5A uzaya gönderilmiştir? Cape Canaveral üssü. NASA'nın keşif aracı 7 ay süren 480 milyon kilometrelik yolculuğun ardından hangi gezegene inmiştir? Mars arkadaşlar. Dünya klasikleri arasında yer alan Faust hangi yazara aittir? Goethe'ye aittir. Ve 24 Mart 2021 tarihinde Süveyş Kanalı'nın yaklaşık bir hafta tıkanmasına sebep olan dev konteyner gemisinin adı The Ever Given, biliyorsun kaza yaparak Süveyş Kanalı'nı bayağı meşgul etti. Geçtik 2021 Nisan ayında NASA'nın yaptığı açıklamaya göre Mars'a gönderilen helikopterin ilk kez başarıyla havalandığı ve başka bir gezegende uçurulan ilk hava aracı olarak adlandırılan helikopterin ismi Ingenuity. Evet, Eylül 2021'de ampute futbolu milli takımımız hangi ülkeyi mağlup ederek ikinci kez Avrupa şampiyonu oldu? İspanya'yı mağlup ettiler. Ocak 2022 yılında hangi ülkede LPG fiyatlarında yüksek zam yapılmasıyla birlikte başlayan protestolar sonunda olağanüstü hal ilan edilmiştir? Kazakistan. 4 Mart 2022 tarihinde 67 yaşında hayatını kaybeden şarkıcı ve oyuncu kim diye tanınan Akrep Nalan lakaplı kişi Füsun Nalan Açın. Mart 2022 tarihinde açılışı yapılan dünyanın en uzun köprüsüne sahip Japonya'yı geride bırakarak birinci sırayı ele alan köprümüz 1915 Çanakkale Köprüsü'dür. 21 Mart 2022 günü havalanan Boeing 737 yolcu uçağı kalkıştan 1 saat 37 dakika sonra düşüşe geçti. Hiçbir yolcu kurtarılamadı. Bu uçak hangi ülke yakınlarına düşmüştür? Çin, Wuzhou yakınlarına düşmüştür. Ayla filminin yönetmeni Can Ulkay'dır. Macaristan'da düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda altın madalya alarak ülkemizi gururlandıran ve 9. kez Avrupa Şampiyonluğu elde eden güreşçimiz Taha Akgül'dür. Hababam Sınıfı, Yıldız Karayel ve Karartma Geceleri eserleri kime aittir? Rıfat Ilgaz. Kasım 2021 tarihinde dünyanın ilk düşünen robotunu üreten ülke Japonya'dır. Facebook'un kurucusu ve CEO'su Mark Zuckerberg, Facebook'un adını değiştirdiğini açıkladı. Facebook'un yeni adı Meta'dır. Periyodik tabloyu sıralamak için periyodik kanunu bulan kimyager Dimitri Mendeleev. Karabibik isimli eserin yazarı Nebizade Nazım olmalı.
Ceviz Kabuğundaki Evren adlı eseriyle tanınan ve Mart 2018 yılında hayatını kaybeden ünlü fizikçi Stephen Hawking'tir. 3 Mart 2022 tarihinde vefat eden Kolpaçino ve Kutsal Damacana, o Kolpaçino olabilir, gibi yapımlarda rol alan 51 yaşındaki oyuncu Hüseyin Elmalıpınar. Kaunos antik kenti hangi ilimizde yer almaktadır? Muğla arkadaşlar. Pisa Kulesi nerededir? İtalya'dadır. Cüce gezegen olarak da bilinen Plüton'u 1930 senesinde hangi bilim insanı keşfetmiştir? Cyril Tombaugh. Miras bırakanının ölümüyle mirasçılara geçen bütün hak ve borçlarıyla hukuki ilişkilerin tümüne verilen isim terekedir. Milletvekilinin düşürülmesine ilişkin TBMM'ye karşı ne kadar süre içerisinde iptal davası açılabilir? 7 gün arkadaşlar. Evet, burada bırakalım. Devamını yarın devam ederiz inşallah. Yine 100 adet güncel bilgisini paylaştım. Orta öğretimler için çok güzel. Buradan lisansta, ön lisansta sorular yakaladık. İnşallah çıkacak sizde de. Bu videoyu durdurup tekrar tekrar izlemeye çalışın. Tüm bilgileri kafanıza atmaya çalışın. İnşallah çıkarsa hızlı bir şekilde işaretleyip geçersiniz. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar. Lütfen beğendiysen de beğenmeyi unutma. Görüşmek üzere.